Arkadaşlar selamlar. Şimdi bir önceki videonun e, devamı olsun dedim. Hazır güneş batmadı. Şu şeyin, Megabass'ın e, Rock Fry iki inç Curly Tail'larında bir deneyeyim dedim. Hazır gelmişken. Sağ olasın, teşekkür ederim. Senin noktanı mı aldım? Sen buradan mı atıyordun? Senin noktanı mı çaldım? Tamam. Gençlere tam destek. Evet, ben oradan atıyordum dese başka yere giderdim. Severim balık tutan çocukları. Bahsetmiştim. Şimdi kamışımız aynı. S altmış bir L. Jighead'imiz biraz farklı. Yani thirty-four diyesim var. Diamond Head benziyor. Odur muhtemelen. Şimdi bu Curly Tail'ın iki inç olanı. Ee, kamışımız S altmış bir, makinamız Vanquish C iki bin. İpimiz Toray sıfır iki, liderimiz dört libre Momoi. Aynı yerdeyiz. Hiç yer değiştirmedim bir öncekiyle. Şimdi bakalım büyüğüyle ne yapacağız? Bununla da bir üç balık alıp gidebiliriz. Yani saate bağlı. Güneş dağın arkasında kaybolmaya başladığı an şey yaparım. Bu arada ben balık almıyorum ama mesela gençler dese ki ya biz balığı alıyoruz, yiyoruz, verir misin? Veririm. Çok küçüğünü vermem de. Bu arada ilk balığımızı aldık ama ne aldığımızı anlamadım. Yok, alamamışız. Şöyle atalım. Hop, nereye attık? Tabii rüzgardan <laughs> gitti gitti önümüze geri geldi. Önemli değil. Zaten balık da orada basıyor diyecektim. Hemen bastı. Oğlum alma lan sakın. Bak bu de bu iki inç daha pahalıdır. Bu arada erimin benim için bir önemi yok bu noktada. Sadece hani akıntıyla önüme gelsin diye uzağa şey atmaya çalışıyorum. Hop. Ama orada ay. Ya burada bu arada başka şeyler de denenirmiş bugün. Ya mesela şöyle az dalarlı yirmi seksen sıfır otuz falan dalarlı maketler denenebilirmiş. E atsana, niye atmıyorsun? He tamam. Biraz yedirdik. Düzeltelim.
Yani hiçbir yere gitmedi. Niye? Çünkü ucunu dolaştırdık. İyi kopmadı. Yani abanmadığımız için tıkırdıyor ve alıyordu. Bir tane aldık. <clears throat> Oit. Oğlum. Fast and Furious. Bir. İki tane daha alalım. En azından şöyle şey demeyeyim ileride. Ulan iki inç ile de gidip aynı yerde niye atmadım? Keşke atsaydım. Biraz batsın. Battı. Bu Jighead'in formu güzel. Yani Jighead'de bahsetmiştim bir videoda. Bence bu işin en önemli bileşenlerinden biri Jighead. Jighead iyi olacak. Zaten ekonomiyle kalitelisinin arasında hop çok bir fark yok fiyat olarak. Yani kabul edilebilir bir fark var. Yani makinenin ekonomiyi beş lira, iyisi yirmi beş lira. Kamışın ekonomiyi iki lira, iyisi yirmi lira. on beş lira neyse. Yani Türkiye'de fiyatlar garip olduğu için. Ama Jighead'in ekonomiyi seksen lira, yüz lira, iyisi de yüz elli iki yüz lira. Allah Allah, bu rüzgar bizi mahvedecek bugün. Hop süzülüyor. Yarışmacımız Yaşar. Şimdi hızlı çekiyorum çünkü ya orada balık var ama tehlikeli yani, takarız. Artık tabii rüzgar iyice dozunu arttırdı. O yüzden hiçbir yere gidemiyor. Yani önümüzde varsa razı olacağız. Tık tık tık. Şimdi bir tırırt etti şöyle. Ama şey tırt yani, kayaya sürttü. O, o hissiyatı bilir balık tutan arkadaşlar. Bu şeyi de ben motorun önünde taşıyorum, Luxe'yi de. Biraz eğiliyor tabii. Hani lastiklerle tutturduğum için çok sert tutturmuyorum ama. Yani bazı arkadaşlar şey demiş ya, şu olur bu olur. Ya bu kamış zaten esniyor. Bir ikincisi çok uzun süre öyle ait kalmıyor. Ulan nesin sen ya? Hani bir de bahsetmiş miydim? Yani hayat Luxe'nin eğilmesini... Uuu. Çok iri. Bak bunu bu gençler alacak olsaydı bunu onlara verirdim.
Şu kameraya da hiç bakmadık. Güzel bir boy. Curly tail. Hadi bakalım curly tail. Bir balık daha al. Şöyle düzeltelim. Balığı hızlı alırsa bir tane daha alırım. Ya boşluğunu yeni aldım. Yani yüzdürmüyorum orak kuyruğu. Suyun dibinde oynatıyorum. Hop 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 hop. Aa, güzel bir hop. Böyle olduğunu fark ettiğim için nasıl fark ettim? Bir abukluk vardı yani. Hani balık yok ama bir garip bir e, direnç var. Demek ki yem ters döndü. Ya anam nereye gidiyor? Karayel sevdiğimiz bir rüzgar değildir. Niye? Kalıcı olur yani, gitmez bir süre. Uzun sürer. İşte akşama deniz yatar dersin. Poyraz'da bunu da demezsin. Zaten şu an akşam. Saat kaç? yedi. Hadi son balığımızı arıyoruz. Curly iki buçuk inçle. iki inçle pardon. Hop. Dur diyorlar. Hop. Bence aldık. Yok, alamamışız. <laughs> Yani ben bence aldım diyorum. Balık da bence ben aldım diyor. Bakayım. Ha, yok, alamamış. Ala yazmış. Yani Diamond Jighead formu değişik. Diğerlerinden farklı. Bir tane kaymış galiba bu. Şuradan çıkarıyorduk. Hop. Hiç görmedim. Hiçbir fikrim yok. Hop.
Benim kamışa çok şaşırıyorlar bu arada. Lan sapı yok diye. Hop. Hop. Ah. Çok kötü çektik ya. Gereksiz sert çektik. İnşallah silikon geliyordur. Ha, geliyor. Kolay gelsin rastgele.
Var mı bir şey?
Ee, tarak.
Karides mi atıyor?
Silikon.
Silikona vuruyor mu tarak ya?
Vuruyor vuruyor. Evet, son balığımız geldi. İyi bir arkadaş. Şimdi orada arkadaşlar olduğu için videoyu burada bitireceğim. Çok büyük tarağa göre. Evet, bu da böyle bir delikanlı. Jighead'in yerini bulursak, çıkarırsak. <laughs> Alamazsın oğlum, o kim bilir nereden geldi. Şöyle bir balık. Hadi bakalım. Şimdi iki buçuk inç, iki inç, iki buçuk diye diye iki buçuk yapacağım. iki inç curly tail'da şey yapmış olduk. Görüşürüz, hoşça kalın.